İstanbul Çatalca'ya bağlı İhsaniye Köyü ve çevresinde faaliyet gösteren taş ve kum ocaklarına karşı büyük bir tepki oluşmuş durumda. Bölge halkı, ocakların çevreye verdiği zararlardan derin endişe duyuyor ve bu projeye karşı aktif bir şekilde mücadele ediyor.
Köyümün dibinde şurada esin yanında burada ocak açıldı.
Ne ocağı?
Kum ocağı. Bu kum ocağına bile karşıyız ki bunu hiç dile getirmediler. Hiç direnmeden kum ocağı yanımızda, hemen dibimizde, hatta tozu toprağı bizim buraya kadar gelebiliyor.
Evet.
Buna da karşıyız. Bu nasıl ki bu pervanelere karşı olduğumuz gibi bu da aynı şekilde köyümüzün dibinde köye bizim büyük zararı oldu. Bunlara da karşı.
O kum ocağı malzemeyi nereden taşıyor?
Hemen köyün dibinde işte. Orada yıkayıp oradan çıkıyor. Asfalta çıkana kadar buradan zaten giderken göreceksiniz. Asfalta çıkışını, bir toz bulutunu göreceksiniz orada. Bu ne demek? Hani burada hani nasıl bir rahat nefes alabileceğiz? Buna da karşıyız. Aynen onun tehlikesi olduğu gibi bunun da aynı şekilde tehlikesi var. Ve artı köyümüzün etrafında su damarlarının olduğunu daha önce bunları dile getirdiler. Arkeologlar bunu araştırdılar. Dediler ki köyünün etrafında derin, büyük kazı olmaması lazım. Buna rağmen bu yapıldı.
Özellikle köyün çıkışında bulunan kum ocağının doğaya verdiği zarar çok net şekilde görülüyor.
İhsaniye köyündeyiz yine. Köylüler kum ocağından bahsetmişlerdi. Hakikaten de sorun oldu açıkça ortada. Çünkü birazdan ağaçlara yanaşacağız ve göreceksiniz o kalkan tozların nasıl buraları kirlettiğini. Hemen arkamızda bakın yeni bir tarım arazisi ekilmiş ayçiçeği ve bu kum olduğu gibi bunun üstüne gidiyor ve bu buradan verim almasını engelliyor. Hemen şimdi kameramız Sezgin Akkoyun'la birlikte dönüyoruz. Taş ocağını gösteriyorum size. Buyurun. İşte burada halen yeni yapılar yapılıyor ve yolların halini görüyorsunuz. Bu yollarla kum döküldüğünde özellikle yağışlı alanlarda bu yolda hız yapanlar mutlaka kayarlar ve kazaya neden olur. Ayrıca da ağır tonajlı yük taşıdıkları için de yollar hep çukur hale gelmiş. Velhasıl yani bir şeyler kazanmak, bir para kazanmak için yapılan olay doğaya büyük zarar veriyor. Doğaya verdiği zararın yanı sıra insanlara da zarar veriyor, halka da zarar veriyor. Ve gördüğünüz gibi korkunç kalıcı sıkıntılar yaratıyorlar.
Ocaktan yükselen toz bulutları bölgeyi yaşanmaz kılmış durumda.
Burada herhangi bir bu toz emici tesisleri yok sanıyorum. Ve yağmur yağdığı zaman da bu tozlar yeraltı sularına karışıyor ve sular da kirleniyor. Üstelik de burası içme suyu kaynaklarının üzerinde kurulu bir yermiş ve köylerin ifadesine göre içme suları her an zarar görebilirmiş. Yani köy susuz kalabilirmiş. Köy dediğime de bakmayın. Adı köy. Kendisi köy değil. Koca bir ilçe neredeyse.
Kum ocağının çevresindeki ağaç ve bitkiler, üzerlerine yapışan tozlardan dolayı yeşil değil gri renkte.
Bakın dökülen kumlar nedeniyle yolların haline ve ıslak gittikleri için bütün kumlar dökülüyor ve rüzgarlarla birlikte bitkilerin üzerine bu gidiyor. Özellikle tarımın üzerine gidiyor. Ağaçların üzerine gidiyor ve hepsi zarar görüyor. Evet, İhsaniye Köyü'nün hemen kum ocağının yanındayız. Şimdi oradan kalkan tozlar gördüğünüz gibi buraya çöküyor ve herhangi bir bitki olmuyor. Burada da zeytin yetişmiş sanıyorum. Evet. Bak ve toz içinde. Yenilecek gibi değil. Gördüğün gibi. Ve yollar fena. Ciddi anlamda çevre sorunu yaşanıyor. Ve bitkiler zarar görüyor.
Halkın bölgedeki taş ve kum ocaklarına karşı tepkisi oldukça büyük. İhsaniye Köyü sakinleri, ocağın derhal kapatılmasını istiyor.
Biz kum ocağı olarak biraz şeyle kaldık. Yani nasıl diyeyim, duyarsız kaldık.
Evet.
Açmaya müsaade edildi.
Evet.
Oysa şimdi beton santralına da döndü.
Ve altı da su kaynağı diyor.
Altı da su kaynağı.
Köyün su kaynağı.
Evet, evet. Bunu daha önce araştırmacılar dediler ki köyün altı tamamen su damarları, nehir gibi su akıyor.
Burada yapılmamalı.
Buralarda dediler büyük kazıya İzin verilmemesi.
İzin verilmemeli. Evet.
Ama işte gördüğünüz gibi.